Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle CraftRise'de tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman ilk partimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partimizden selam. Hemen yan adımızı söyledikten sonra konumuza geçeceğiz. E, başlık biraz tuhaf arkadaşlar. Onun neden öyle olduğunu açıklayacağım. Umarım oyun sesi çok gelmiyordur. Bu arada arkadaşlar izlenmelerimiz düştü. Ona el atarsanız çok sevinirim. Yani hemen mora doğru bir gidelim. Mor takım geliyorum, hemen eleyeceğim seni. Bu arada arkadaşlar biraz yavaş oynayacağım. E, ilk elim gerçekten zor. Evet, moru çok güzel bir şekilde eledim. Arkadaşlar bugün konumuz, hatta konumuzun bir fragmanı var, onu bir izleyin. Arkadaşlar konumuz tabii ki de güncelleme. Bu arada bu güncelleme haricinde bir de Build Battle güncellenmiş. YouTube kanalında gördüm CraftRise'ı. Tam mid'e gidelim. Belki oyunda daha kolay kazanırız mid'e gidersek. Tam mid'e gelen yok. Biz bunları alalım. Direkt base'e dönelim. Bir koruma, bir keskinlik yaparız. Bu arada arkadaşlar yakında birkaç YouTuber'la video gelebilir. Bir tane zırh aldım. Bir tane de görünmezlik aldım arkadaşlar. Bir keskinlik basarız. Tamam. Ee, bir tane demir kılıç almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar videolarda az edit olma sebebi e, videoları hemen size sunmak için. Bir tek mavi kalmış, onu da alırız diye düşünüyorum. Bir görünmezlik işten sonra. Evet arkadaşlar, bu partimiz de bu şekildeydi. O zaman ikinci partimize serisinden geçelim. İkinci partimizden de selam. Arkadaşlar e, böyle Minecraft sunucularının güncelleme yapması güzel oluyor. CraftRise'de gerçekten sevdiğim bir sunucu yani. E, böyle güncellemeler yapmaları güzel oluyor. Bedwars'ta her şeyi aynı yapa yapa sıkılıyor yani. Skywars'ta aynı şekildeydi. Ona da güncellemeler geliyor. Ben video çekmediğim dönemlerde bayağı güncelleme gelmiş. CraftRise'e gelince şaşırmıştım. Hitler de güzel yani. Şu anlık umarım değişmez. Güzel bir hit bunlar. Oturdu yani. Yani bu hitlerde makro olsanız olmasanız da oyuncu kesebiliyorsunuz. Zaten makroyu desteklemiyoruz. İki sağ sol. Çok sevdiğim bir YouTuber'ın sözüdür. Evet, çok güzel bir şekilde attım arkadaşlar. Ee, bir zırh yapmak istiyorum ama şu itemleri aldıktan sonra base'e döneceğim. Arkadaşlar e, açıklama kısmında Texture Pack'in ismi yazıyordur. E, yazmıyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Size Texture Pack'i vereceğim. Eski videolarımdakini dediğim gibi ben bilmediğim için size de veremeyeceğim. Bu arada birkaç Bedwars haritası değişmiş. Bu videoda aslında sadece Robin güncellemesi falan diyecektim. Diğer güncellemeler de aklıma geldi. Bir zırh alırım.
Bir de kılıç ananı satayım.
Bir dakika. E, arkadaş geliyor. Evet, bu değişik bir taktikti ama şey yaradı ya. Bu arada arkadaşlar sürpriz bir YouTuber'lar yakında video gelebilir. Sizin de sevdiğiniz hat. Şimdi Sarı'nın bana yaptığının aynısını yapacağım.
Gerçekten güzel midi toplamış arkadaş. Kanka beleşe kondum ama güzel oldu. Midde ben gezerken bana bulaşmıştı o. Easy bir şekilde aldık. Ya bu kadar kolay olacağını be- beklemiyordum ben. Bu parti kazanamazsak da gerçekten güzel parti oldu. Bu arada arkadaşlar video oyun ayarlarımı ve video ayarlarımı isterseniz tekrar bir video çekebilirim. Bunlar birbirini öldürüyor ama alabilecek miyiz bakalım. Ne lan? Ha, tamam. Hazır mısınız arkadaşlar? Bu parti alacağız. Ne haber kanka? Beni alamayacaksın biliyorsun değil mi? Yes, easy peasy. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.